Benim yazdığım kitaplarda belki yani biçim bakımından ve roman tekniği bakımından batıdaki örnekleriyle karşılaştırılabilecek bölümler vardır. Fakat bu sadece bir biçim meselesidir ve bu arada kendimize özgü biçimler aradığımı da söyleyebilirim. Bunun dışında insanımız bakımından, sorunlarımız bakımından ve en önemlisi duyarlılığımız bakımından yüzde yüz insanımızın, Türk halkının bir ürünü olduğunu sanıyorum yazdıklarım. Ben genellikle toplumumuzda edebiyatçılığa yahut benim düşünceme göre yazarlığa aykırı sanılan bir meslekten gelmişim. Yani ben bir inşaat mühendisiyim. Mühendislik eğitimi gördüm ve bugün de yine bu eğitim alanında çalışıyorum. Yani bir öğretim üyesi olarak öğrencileri yetiştirmeye çalışıyorum. Roman yazmaya da geç başladım sayılır. Ve bazı yazar arkadaşlarım dediği gibi ben edebiyatın mutfağından geçmeden doğrudan doğruya salonuna girdim galiba. İlk romanım Tutunamayanlar oldukça kalın bir romandı ve ben bu romanı nasıl yayımlayacağımı düşünürken bin dokuz yüz yetmiş T R T Roman yarışmasına katılarak bir başarı ödülü aldığım için bir bakıma mutfaktan geçmeden edebiyat dünyasına girmeyi başardım. Ondan sonra bir yıl kadar sonra yine oldukça kalın bir roman sayılabilecek Tehlikeli Oyunlar romanını yazdım. Ve gene edebiyat gelişim bakımından belki biraz aykırı görülebilecek üçüncü kitabı da bir hikaye kitabım oldu. Bu da bir iki ay kadar önce yayınlanan Korkuyu Beklerken adlı yedi hikayeden oluşan bir kitap. Son olarak bir biyografik roman yazdım. Bu roman hem mesleğimin hem de yazarlığımın bir karışımı biçiminde gelişti. Yani bir mühendislik hocamızın, bugün ölmüş olan bir mühendislik hocamızın hayatını bir belgesel roman biçiminde yazdım.
Mustafa İnan.
Mustafa İnan, evet, Mustafa İnan'ın hayatı. Ee, bunu bir bilimsel kurum adına ve gençleri bilim adamı olmaya özendirme e, projesi çerçevesi içinde hazırladım. E, Fakat sanıyorum ki bu konuyla ilgili bir takım sorunları da bu arada inceleme fırsatı buldum. Bundan sonraki romanlarımı da Türk toplumunun daha geniş, hem zaman bakımından hem toplum katları bakımından daha geniş alanlarında sürdürmeyi düşünüyorum.
Bu konuşma için çok teşekkür ederiz.